Diyanet T V'den hayırlı akşamlar. Ben Fatih Şahin. Haber Analiz'e hoş geldiniz. Sayın seyirciler, yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana neredeyse her hafta Gazze'deki zulmü konuşuyoruz. Yapılan insanlık dışı faaliyetleri, soykırımı ekranlarınıza taşıyoruz ve bitene kadar da inşallah bu zulmü duyurarak kardeşlerimizin sürekli yanında olduğumuzu göstermeye çalışacağız. on Ekim'de bir nebze umutlanmıştık, zira bir barış anlaşması imzalanmıştı ve silahlar susacaktı. Ancak zalim doğası gereği zalimliğine devam ediyor. Katil İsrail barış anlaşması imzalanmasına rağmen on Ekim'den bu yana üç yüz altmış masumu daha katletti. Bu zulmü durdurmada son derecede, son derece yetersiz kalan dünya devletleri ise Birleşmiş Milletler'de hiçbir bağlayıcılığı olmayan ve Filistin lehine olan kararlar almaya devam ediyor. Belki de bu şekilde kendi içlerini rahatlatmaya çalışıyorlar. Son yapılan oylamada Birleşmiş Milletler'in Filistin'e karşı sorumluluğunu yeniden teyit eden, İsrail'in bin dokuz yüz altmış yedi sonrası işgaline son verilmesi ve iki devletli çözümün desteklenmesini talep eden karar tasarısı yüz elli bir evet oyuyla kabul edildi. Ancak dediğimiz gibi tavsiye niteliği taşıyan bu kararlar maalesef Filistin'e bir fayda sağlamıyor. Diğer yandan Rusya-Ukrayna savaşı dördüncü yılına girmeye hazırlanıyor. Savaşın bitmesi içinse yoğun diplomatik girişimler devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump göreve gelmeden önce bu savaşı bitirmek için çaba sarf edeceğini belirtmişti. İki ülkenin lideriyle de defalarca görüştü Başkan Trump, ancak e, henüz bir e, sonuç alınamadı. Dün de Putin'le Moskova'da Trump'ın görevlendirdiği bir heyet bir görüşme gerçekleştirdi. Diğer yandan Türkiye'de bu savaşın bitmesi için dört yıldır yoğun diplomasi trafiği yürütüyor. Geçen hafta Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'yi Ankara'da ağırlayan Erdoğan bu görüşmenin hemen ardından Putin'le de bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Tüm bu konuları konuşacağız. Bugün Haber Analiz'in ilk bölümünde konuğumuz Konya Necmettin Erbakan Üniversitesi öğretim üyelerinden Doçent Doktor Sayın Yusuf Sayın. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar Fatih Bey, hoş bulduk.
Ee, Birleşmiş Milletler'in dünkü, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun dünkü oylamasıyla e, başlayalım isterseniz. E, önemli bir konu, e, zira e, dediğimiz gibi e, iki devletli çözümün desteklenmesini talep ediyor karar ve İsrail'in bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarına geri dönmesi e, ve işgale son vermesi şeklinde bir e, karar tasarısı oylandı ve yüz elli bir evet oyu, e, hayırlar içerisinde ise Amerika Birleşik Devletleri ve doğal olarak İsrail'in bulunduğu bir karar tasarısı Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda kabul edildi. Ee, nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu tasarının önemi nedir? Öncelikle bununla başlayalım.
E, teşekkür ederim. E, tam da unutulduğu bir zamanda Gazze konusunu tekrardan e, ele almanız son derece mutluluk verici, e, hayırlı bir e, programcılık anlayışı. E, öncelikle tabii hayırlı olsun bu karar. E, her ne kadar e, tabii ki reel politikte, sahada, uluslararası arenada belki çok hakikati geçerliliği yok gibi görünmesine rağmen İsrail'in soykırımcı işgalini bir kez daha tescil eden e, ve yüz kırk iki ülkenin Filistin sorununun hem barışçıl çözümü ve sizin de ifade ettiğiniz gibi iki devletli çözümün uygulanmasına ilişkin bir bildiriye imza atmaları, evet oyu kullanmaları, bu aslında son derece önemli bir gelişme. Tabii bu e, oylamada Amerika ve İsrail'in de aralarında olduğu on ülkenin hayır oyu vermiş olması, on iki ülkenin çekimser kalması da e, bunca e, hani Amerika'yı ve İsrail'i bir kenarıya bırakalım, bunca zulme e, ve bunca soykırıma rağmen hala hayır denilmesi veya e, çekimser kalınması, yani bir görüş ortaya konulmaması, hangi gerekçeyle bu karar alınırsa alınsın e, son derece düşündürücü. Tabii e, bu genel kurulun gündemine Fransa ve Suudi Arabistan e, tarafından e, getirildiğini hatırlamamız gerekiyor. Bunun adına New York Bildirgesi denildi. E, tabii Hamas'ın dahil olmadığı bir Filistin devletinin tanınması ve İsrail-Filistin çatışmasının barışçıl bir şekilde sona erdirilmesini aslında hedefleyen bir bildirgedir bu bildirge. Tabii dikkat çekici olan detay ise e, Hamas'ın e, dahil edilmediği bir Filistin devletinin e, tanınması ya da Filistin devletinin inşa edilmesi ise e, biraz daha dikkate değer bir konu olduğunu ifade etmemiz lazım. E, bildiğiniz üzere İsrail, B M'de alınan Filistin'de iki devletli çözümün uygulanmasına ilişkin kararı reddetti. E, İsrail bir Birleşmiş Milletler üyesidir. E, B M'nin ortaya koymuş olduğu, büyük iradeyle ortaya koymuş olduğu e, ve bir veto yetkisinin aslında bulunmadığı bu kararı e, reddetmesi de e, her ne kadar e, önemli olarak görülebilecek olsa da e, dikkate değer bulunmaması gerekiyor. yüz kırk iki ülke bugün e, bu İsrail vahşetini aslında tescillemiş oldu.
Peki işte konuşulan konulardan biri de Gazze Şeridi'nin bin dokuz yüz altmış yedide işgal edilen Filistin topraklarının ayrılmaz bir parçası olduğu da e, vurgulandı e, dünkü tasarıda. bin dokuz yüz altmış yedi sınırları sürekli vurgulanıyor. E, o sınırlara dönmek mümkün mü şu aşamada, neler söylemek istersiniz?
Yani bin dokuz yüz altmış yedi sınırları tabii ki Türkiye'nin de e, dahil olmuş olduğu bir grup, bir grup ülke tarafında e, sıklıkla ifade edilmişti Filistin sorununun çözümü konusunda ve Gazze meselesinin sona erdirilmesi konusunda. E, bunun e, mümkünatının aslında e, sahada e, pek olası olmadığını maalesef ifade etmemiz lazım. Çünkü bin dokuz yüz altmış yediden sonra işgalci bir e, e, eylemle genişleyen İsrail'in e, bugün tekrardan bu sınırlara geri dönmesi, ki içinde sadece Gazze şeridi yok biliyorsunuz, Batı Şeria da var e, bu sınırların içinde.
Evet. Evet.
Hem uluslararası diplomatik çözüm yönünden hem de iki devletli çözümün temelini oluşturması açısından kıymetli görünse de e, güncel siyasi ve saha gerçeklerini göz önünde bulundurduğumuz zaman son derece aslında karmaşık ve zorluklarla dolu bir süreç olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. E, bunun için bu sınırların uygulanabilirliğine dair bir takım diplomatik pozisyonlar, e, alınması icap ediyor. Öncelikle nedir bin dokuz yüz altmış yedi sınırları? Sıklıkla kamuoyunda, diplomasi gündeminde, medyada geçen bu sınırlar nedir denildiği zaman bin dokuz yüz kırk dokuz Ateşkes Antlaşması'na işaret edilir ki yeşil hattır aslında bu. Bu yeşil hatla belirlenen çizgiyi ifade ettiğini öncelikle belirtmemiz gerekiyor. Neresi burası Fatih Bey? Doğu Kudüs, Batı Şeria ve Gazze Şeridi kastedilen yer.
Evet.
Buralar Filistin Devleti'nin parçaları olarak kabul ediliyor. Diplomatik temelini ise Avrupa Birliği, Birleşmiş Milletler ve Amerika'nın büyük bir kısmı iki devletli çözümün bu sınırlara dayalı olarak karşılıklı, e, bir takım küçük takaslar yapılsa da gerçekleşmesi gerektiğini, e, savunan bir, e, durum aslında. Prensipte mümkün bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarına geri dönülmesi ama maalesef pratikte uygulanması imkansız. Bu imkansızlığın, e, sebebi, müsebbibi yine İsrail ve müttefikleri. Bir takım engeller var. Bunun aşılabilmesi açısından bir tanesi, e, yerleşim birimleri sorunu var. E, biliyorsunuz, e, o tarihten bu yana yüzlerce İsrail yerleşim birimi iş, e, Filistinlerin topraklarını ellerinden alarak, işgal ederek inşa edildi ve yüz binlerce İsrailli bu bölgelere yerleştirildi. Dolayısıyla, e, bu bölgelere yerleştirilen İsraillere bugün hadi çıkın buradan demek de son derece güç olduğunu ifade etmemiz lazım. Uygulamada güç, zira İsrail iç kamuoyuna, hükümet yapısına baktığımız zaman iç siyaseten de bu durumun imkansız olduğu aslında görünüyor. Yine, e, son birkaç şey daha söyleyelim bu konuda.
Buyurun.
Kudüs'ün statüsü meselesi yine bu pratikteki güçlüğü ortaya çıkaran bir engel olarak karşımıza çıkmakta. E, bin dokuz yüz altmış yedi sınırları Doğu Kudüs'ü Filistin'in başkenti olarak tanıyor. İsrail ise Kudüs'ü bölünmez ve ebedi başkent ilan etti ve biliyorsunuz Amerika e, özellikle bir önceki Trump döneminde çok güçlü adımlar attı e, İsrail'in bu bölünmez ve ebedi başkent ilanı hususunda. Dolayısıyla ez cümle şunu söyleyelim, e, bu teoride mümkün, olası, yapılabilir bir şey ama e, İsrail'den çok e, büyük bir şey istemektir bu. Yani onun açısından işgalini sona erdirmekle kalmayıp yerleştirmiş olduğu binlerce yerleşimciyi, belki yüz binlerce yerleşimciyi geri çekmesi ve e, tekrardan bir e, sınırlarına dönmesi manasına gelir ki bu da e, pek olası görünmüyor açıkçası Fatih Bey.
Peki e, şimdi arkadaşlarım arkada e, önemli bir e, görseli paylaşıyor bizlerle. E, İsrail ateşkese rağmen Gazze'ye saldırmaya devam ediyor e, başlığı altında Anadolu Ajansı'nın bugün paylaştığı e, ve Gazze'de üç Ekim, e, özür dilerim yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana e, İsrail ordusunun, zalim İsrail ordusunun Gazze'de yaptığı soykırımın bilançosu e, arkada paylaşılıyor. yetmiş bin yüz on yedi Filistinli hayatını kaybetti. yüz yetmiş bin dokuz yüz doksan dokuz kişi yaralandı yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana. on Ekim'de bir barış anlaşması imzalandı e, dedik ve hepimizi umutlandıran bir anlaşmaydı ama dediğim gibi zalim zalimliğinden vazgeçmiyor. on Ekim iki bin yirmi beşten bu yana da İsrail'in düzenlediği saldırılarda üç yüz altmış kişi yaşamını yitirdi. dokuz yüz yirmi iki kişi yaralandı. Enkaz altından altı yüz on yedi kişinin de naaşının çıkarıldığı belirtiliyor son rakamlar ışığında. Ee, daha ne kadar devam edecek bu saldırılar? Neler söylemek istersiniz?
<clears throat> Öncelikle tabii rakam, e, Sağlık Bakanlığı'nın rakamları, yani Filistin Sağlık Bakanlığı'nın rakamları altı yüz küsur kişi, e, şehidin e, e, cenazesi çıkarıldı.
Evet.
Ama tahmin ediyorum ki bu e, yani belki üç beş bina falandır.
Çok daha fazla.
Yani üç beş binanın enkazının kaldırılmasıdır bu.
Evet.
Ama orada binlerce bina yıkıldı. E, zira iş makinesi yok. E, hala ciddi manada eksiklikler var. Yani koca koca enkazları, binaları, Gazze'nin eski halini hatırlarsak eğer, e, çok yüksek katlı binalar var ve o binalar bugün en tepedeki katı e, zeminde ve altlarında yaşayan binlerce insan vardı o binaların altında. Fakat vurulmalarıyla birlikte yerle yeksan olan bir şehir. Şu anda görüyoruz bu şehri. E, bu şehrin e, enkazlarında e, belki sayıları bir bu kadar daha olabilecek, bir yetmiş daha, yetmiş bin daha çıkabilecek bir e, aslında kayıp var Gazze'de.
Evet.
E, bu, bu birinci husus. Yani rakamlar e, artık çok şey ifade etmiyor. Bir canın bile bu kadar kıymetli olduğu bir e, anda e, e, durdurak bilmiyorlar. E, işte biliyorsunuz e, yine Anadolu Ajansı'nın yayınlamış olduğu grafiklere bakıldığında şiddet sürekli tırmanıyor. E, bir grafikte belki arkadaşlarım ekrana getirebilirler bunu. E, yirmi dokuz Eylül'de biliyorsunuz Trump'ın yirmi maddelik ateşkes planı açıklandı.
Evet.
altmış sekiz bin dolaylarındandı, dola-, dolaylarındaydı. Ama şu anda yetmiş bin yüz on ikiye çıkmış durumda ve bu rakam sürekli artıyor. Ve sadece çıkarılan enkaz altındaki şehitlerle ilgili bir durum değil bu. Ee, adamlar vahşetini, zulmünü durdurmuyorlar. Ee, her ne kadar İsrail ordusu ateşkese rağmen aslında durması gerekirken Gazze kentinde sarı hattın dışındaki bölgelere de saldırılar düzenlemeye devam ediyor. En son bir Filistinli şehit oldu. İkisi kadın, ikisi çocuk da beş, e, Filistinli kardeşimizin yaralandığını görmekteyiz. Mesela Zeytun Mahallesi'nin doğu bölgelerine ateş açılmaya yine devam ediliyor. Öte yandan e, İsrail ordusu Gazze kentinin doğusundaki Tuffah Mahallesi'nin e, Sanafur bölgesinde evlere ateş ediyor. Yani içinde sivillerin olduğu evlere, belki yerine göre taciz ateşi denilebilir, yerine göre bir saldırganlıktan kaynaklı olarak e, bu ateşlerin açıldığı söylenebilir. Yani vurmaya ve yaralamaya devam ediyor. Tutuklamalar, gözaltına almalar zaten kesilmiyor. E, ve bölgede sivil savunma ekipleri var, yerine göre sağlık ekipleri var. Bilhassa sağlık ekiplerine ve sivil savunma ekiplerine de bu saldırılarını sürdürüyor. E, en son bir foto muhabirini şehit ettiler mesela. E, bununla birlikte e, Filistinli bir genç e, bıçaklı saldırı düzenlediği iddiasıyla şehit edildi. E, bu e, aslında İsrailli Yahudi yerleşim e, birimlerinde aslında ha-, bu hadiseler gerçekleşiyor. Yani şöyle anlaşılmasın, oraların İsrailli yerleşimlere ait olduğunu aslında söylemiyoruz.
Evet.
E, Filistinlerin taraf, Filistinlerin işgal edilen evleri, buralara da baskınlar düzenliyorlar. Yetmiyor, Filistinlileri orada gördükleri zaman da bir takım gerekçelerle e, efendim saldırganlıklarını sürdürüyorlar. E, savaş suçları arasında Gazze Savaşı esnasında sıklıkla ifade ettiğimiz bu e, efendim gözaltına almalar. Mesela e, Beyt Rima'da on sekiz yaşındaki Muhammed Reslan'ı göze, gözaltına alıyorlar, vuruyorlar ve naaşı da, naaşı bile, yani ailesine verilip de son vazifelerin yerine getirilmesi gereken naaşı bile verilmiyor yani, e, şu anda İsrail'de.
Bir takım gerekçelerle anlaşmada çizilen hatların dışına çıkmaya devam ediyor İsrail ve duracak gibi görünmüyor. En son dört yüz elli yedi falandı ihlal rakamı ama bu rakam her gün devam ediyor. Yani ateşkesi ihlal etmeye devam ediyor. Dünya kamuoyu ise bu konularda gerçekten çok derin bir sessizlik içinde Fatih Bey.
Peki hocam, e, biliyorsunuz İsrail sadece Gazze'de katliam yapmıyor. Bölgede genel olarak bir e, huzursuzluğun e, sebebi olarak kendisini gösteriyor. Suriye'ye de saldırıyor, Lübnan'a saldırıyor, saldırılar devam ediyor. E, Suriye'de e, Suriye toprağı olan Golan Tepelerindeki bir bölümü de işgal etmiş durumda. Dünkü Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda bu konuda da bir karar e, tasarısı oylandı ve büyük çoğunlukla kabul edildi. İsrail'in Suriye'nin Golan bölgesini işgalini ve fiili ilhakını yasa dışı kabul ederek bölgeden çekilme çağrısı yapan karar tasarısıydı bu ve dediğim gibi yüz yirmi üç ülke evet oyu kullandı, yedi ülkede hayır oyu kullandı ve bu kabul edilen karar neticesinde de İsrail'in Suriye Golan bölgesini işgalini ve fiili ilhakını yasa dışı ve Güvenlik Konseyi'nin bin dokuz yüz seksen birde aldığı dört yüz doksan yedi sayılı kararına aykırı olduğu ilan ediliyor. Ee, İsrail'in e, Golan Tepelerinde nasıl bir planı var? Golan Tepeleri üzeri, üzerinden nasıl bir plan yürütüyor? E, nereye doğru gitmek istiyor? Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Yani net bir şekilde zaten başından bu yana işgal etti ve işgal etme, işgalini güçlendirmeye ve kesinleştirmeye, hatta tutarak buna bir de uluslararası hukuk kılıfı uydurmaya çalışıyor İsrail.
Evet.
E, geçtiğimiz hafta bu konu gündemdeydi, yani Golan Tepeleri meselesi. E, biliyorsunuz bir taraftan Suriye'nin toprağı orası. Suriye ile arasında zaten bir takım krizler varken bir de Golan Tepeleri krizi zaten bitmek bilmeyen bir kriz olarak bir kere daha gündeme geldi. E, geçtiğimiz hafta e, haftalarda Golan Tepeleri sınırında askeri üslere ziyarette e, bulunarak e, biliyorsunuz e, vazgeçmeyecekleri gösterilmişti ve işin enteresanı e, İsrailli işgalciler, yani yerleşimci olarak ifade ettiğimiz sivil vatandaşları İsrail'in de bu bölgelere giderek e, hem taciz hem tahrik hareketleri içinde bulunuyorlar. Tabii e, bunu yaparken yine Gazze Savaşı'nda, Gazze soykırımında sıklıkla müracaat ettikleri gibi yine inançlarına müracaat ediyorlar. <clears throat> E, biliyorsunuz Golan Tepelerine e, Tevratlarına göre Başan bölgesi adı veriyorlar. Diyorlar ki gidelim ve bu toprakları ele geçirelim. Çünkü bunu kesinlikle yapabiliriz. E, yani tercüme olarak söylüyorum.
Hermon bölgesine gönderilen ilk heyetiz biz diyor. İsrail halkı adına Başan bölgemize yerleşmeye geldik diyor. Zaten dinlerinin yahut inançlarının kendilerine göre ilahi bir vazifesidir. Yani onlara göre işgal etmek. Bunu Gazze'de de yaptılar, Batı Şeria'da da yaptılar ve yapmaya Lübnan'da da yaptılar. Onlara göre sadece bu bölge değil, kafalarındaki Büyük İsrail, yerine göre bütün dünya onlara bir ahit değil mi? Yani bir vaat, onlara verilmiş bir söz, verilmiş bir vaat. Bu bağlamda şimdiye kadar hep hükümet eylemleri olarak gerçekleşiyordu ama sivile de bu iş çok fena halde yansımış durumda. Birleşmiş Milletler'e göre Golan Tepeleri Suriye'nindir. Yani Suriye'nin olduğu için e, adamlar burada e, resmi olarak zaten işgalciler ama bu son dönemdeki efendim harekatları, hareketleriyle bu işgallerini e, meşrulaştırma eğilimleri gösteriyorlar.
Evet.
Daimi temsilci defalarca söyledi bunu. En son işte İbrahim Ulabi, şu andaki e, Suriye'nin B M daimi temsilcisi, İşgal altındaki Golan Tepelerinin Suriye toprağı olduğunu adam sıklıkla belirtiyor ve buranın tamamının İsrail'den geri alma hakkı olduğunu da ifade ediyor.
Evet. Bu bir şekilde ileride İsrail ile Suriye arasında e, bir e, savaş olabileceği e, ihtimalini doğurur mu efendim Suriye tarafından yapılan bu açıklama?
Peki bu da mümkün mü? E, bu da çok mümkün görünmüyor. Ben ihtimallerden biridir bu da. Yani o kadar çok savaş çıkarabilecek sebep var ki İsrail ve Suriye arasında.
Evet.
İsrail'in ürettiği sebeplerden kaynaklı olarak o kadar çok sebep var ki aslında. Bu da önemli sebeplerden, tarihsel sebeplerden birisi aslında. Kaldı ki adam defalarca biliyorsunuz Suriye'nin en üst düzey binalarını, kamu kurumlarını bombaladı, hava üslerini bombaladı. Yine uluslararası hukuka madem onlar diledikleri zaman müracaat edebiliyorlar. Müracaat edildiği zaman bir kere Suriye'nin zaten meşru müdafaa hakkı otomatik olarak devreye giriyor.
Evet.
Yani düşünsene, sizin ülkenizin e, kurumlarına füzeler yağıyor ve siz bu durumda efendim e, şeyden bahsedemezsiniz. Yani e, yani karşı tarafın ne düşündüğünü e, hesap etmezsiniz. Yani bir meşru müdafaa hakkını kullanabilirsiniz.
Meşru müdafaa hakkı doğmuş değil mi? Evet.
Ama e, yani üzücü olan şey şu ki Fatih Bey, uluslararası hukukta hakkını aramak bir güç gerektiriyor sanki yani. Ya ben bu konuda eminim, sanki dememin sebebi ise belki benim gibi düşünmeyenler vardır. Bir güç unsuru, askeri güç, ekonomik güç elinde bulundurduğun zaman aslında hukuku veya uluslararası hukukun sağladığı ya da getirdiği adaleti de aslında sen sahiplenmiş oluyorsun. Ama zayıfsan, misillemede bulunamıyorsan, mütekabiliyetin yoksa e, ve bunu savunabilecek bir E, efendim gücün, kuvvetin yoksa, finansal gücün, siyasal gücün, uluslararası ilişkilerdeki gücün yoksa e, aslında e, davranamıyorsun. Uluslararası hukuka göre davranamıyorsun ki bu konu bize e, yani hukukun, güçlünün hukuku olduğu meselesini maalesef bir kere daha hatırlatmış oluyor.
Peki hocam, geçen hafta, iki hafta önce daha doğrusu uzun bir aradan sonra Suriye Devlet Başkanı Amerika Birleşik Devletleri'ne bir ziyaret gerçekleştirdi ve Beyaz Saray'da ağırlandı. Ahmet Eşşara Putin'in davetlisi olarak Beyaz Saray'da bir e, görüşme gerçekleştirdi. İki lider, yani Amerika Birleşik Devletleri ile e, Suriye arasında bir e, sıcak ilişki doğduğu imajı tüm dünyaya e, lanse edilmiş oldu. Hemen bunun göstergesi olarak da e, Trump'ın Suriye konusunda Netanyahu'ya uyarı niteliğinde bir mesaj verdiği de belirtiliyor. İşte e, Trump'ın Suriye ve yeni yönetiminin istikrarsızlaştırılmaması konusunda İsrail'e açık bir uyarı e, verdiği e, gelen haberler arasında. Bu uyarının e, inandırıcılığı nedir size göre? Gerçekten Amerika Birleşik Devletleri e, Suriye'nin yanında bir pozisyonda mı yer alıyor? Neler söylemek istersiniz bu noktada?
Efendim, yani bu Gazze'den tutunuz da Suriye'ye kadar, Ukrayna'ya kadar oluşan zulümlerin müsebbibi zaten bunların kendileri.
Evet.
Yani e, bizim belki iyi niyet okumaya çalışmamız gereksiz bir çaba olarak da ben görüyorum bunu. Bunun bir aslında yansıması. Ya böyle bir şey yok aslında. Yani İsrail'e dur diyecek, İsrail duracak. Ben bunların mutat olduğu üzere yine e, bir takım aralarındaki anlaşmalar, görüşmeler, müzakerelerle bağı, bağlantısı olduğu kanaatindeyim. Dolayısıyla e, ben böyle bir şeye inanmıyorum. E, Şara meselesinde ise yani Amerika'daki temasları olsun, Batı'yla girişmiş olduğu temaslar olsun, e, belki kendi kamuoyu açısından makul görülebilir, ülkeye bir takım umutlar, ümitler vermeye de çalışıyor olabilir. Ama ve lakin e, buradaki bence temel sorun, e, bende endişeye yol açan şey, Şara acaba Türkiye çizgisinden uzaklaşıyor olabilir mi? Yani Türkiye perspektifinden e, bir nebze de olsun uzaklaşıyor olabilir mi? Çünkü e, Batı e, güven vermez. Batı samimi olmaz.
Evet.
E, sözlerinin arkasında durmaz. Sürekli manipüle eder. Çıkarlarının peşinde koşar. Çıkarları olmasa orada olmaz. Dolayısıyla milli ve yerli, vatanperverane bir e, gelecek tahayyülü eğer Şara kurmaya çalışıyorsa, bunu eğer yine birileriyle yapacaksa bence komşularıyla başlaması gerekiyor. Geçtiğimiz haftalarda Sayın Dışişleri Bakanı'nın e, bu konudaki, Suriye konusundaki demeçlerinin satır aralarını çok dikkatli okumak gerekiyor ki bu manada e, tezimi de güçlendiren bir şey bu. Yani Türkiye çizgisinden uzaklaşıyor olması meselesi.
E, Türkiye, Suriye meselesinin en büyük bedel ödeyen ülkesidir.
Evet.
Bugün hala bu bedeli, bu sonuçları, bu etkileri hala biz yaşamaktayız. Tüm bunları göz önüne aldığımız zaman e, Şera'nın geleceğini, bu benim kanaatim, benim görüşüm, Şera e, Suriye'nin geleceğini e, Batı'nın koridorlarında değil, e, ilk başta kendi hakikatinde, kendi gerçekliğinde, e, kendi topraklarında ve mümkünse kendi komşularıyla bulmak zorundadır. Bir komşu sıkıntılıdır, İsrail'dir ama ona bugüne kadar ve Suriye'ye bugüne kadar en büyük desteği veren Türkiye ile başlaması gerektiğini düşünüyorum ben bu işe.
Evet.
Türkiye ile yola çıktı ve bundan sonra çok istikrarlı adımlarla ülkesindeki iç ve dış sorunları çözmesinin yolu yine Türkiye'den geçmektedir kanaatindeyim.
Evet, çok teşekkürler ee, Yusuf Hocam, değerli yorumlarınızdan dolayı. Gerçekten çok önemli bir konu, dediğiniz gibi sürekli gündemde tutulması gereken bir konu Gazze meselesi ve biz de elimizden geldiği kadar bunu bir şekilde farkındalığı ortaya koyma adına programlarımızda yer veriyoruz ve sizin gibi değerli hocalarımızla da bu konuları işliyoruz. Çok teşekkürler değerli katkılarınızdan dolayı. Sağ olun efendim.
Sağ olun davetiniz için, iyi çalışmalar diliyorum.
Çok teşekkürler. Evet, Konya Necmettin Erbakan Üniversitesi öğretim üyelerinden Doçent Doktor Sayın Yusuf Sayın'ı ağırladık. Değerli izleyenler, haber analizin ilk bölümünde kısa bir ara veriyoruz. Aranın ardından tekrar burada olacağız.